Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kankalarımın, kuzenimin, kardeşimin ve benim TikTok videolarını puanlayacağım. Çünkü kankam galiba öyle istedi. Aga be. Dur. Aga be. Tamam. <laughs> Yan hesabı değil kesinlikle. Yan hesabı değil. Kesinlikle yan hesabı değil. Hayır. Kıskandırma şov modon.
Kafamda nedense bilinmeyen sancı.
Doğru. Hesabı kilitlenmedi. Kesinlikle hesabı kilitlenmedi. Hesabı kilitlendiği için oldu arkadaşlar. Hesabı kilitlendi. Ve o, o şu anda o usta, o usta denilen kişi o. Hesabı kilitlenmişti. Yani kandıramazsın lan bizi. Edit yapamıyorum diye hava atıyor burada bana. Neden ulti attın ki? Sorun mu bu? <laughs> Ama video konusu. Bin gelir mi sizce? Dur, kameraya çıkma hareketi çekebilirdim ama çekmeyeceğim. yirmi beş yapamadığım için. Lan bu bunlar için ne kadar uğraşmıştır ya. Uğraşmışlardır lan.
Konuş konuş arkamdan konuşmaya devam et.
Bu videoda ben oynamıştım.
Kirlenmez. Konuş konuş.
Akım varmış dediler, geldik. Bu Türkiye bir, bir birincisi oldu kesinlikle var. Evet. Ben onu sevmiyorum ya. Ben onu biraz seviyorum. Oğlum Doruk D M dedi diye dostluk maçına herkes D M diyor ya. Bak bir de kız tavlama nerede diyor, çaktırma diyor orada da çakal. Neyse bu kadar yeter. Şimdi Kaan'a geçeceğim. Yani bu da Kaan işte. Takım e, takip edersiniz.
Çalmamış kesinlikle arkadaşlar, çalmadı. Kesin çalmadı.
TikTok'ta videolarınız keşfete düşmüyor mu? Alın bu sesle video çekin, anında keşfettesiniz. Çünkü bu seste bir bug var.
Bak bir pis piç, piç artı yüklettim diye hep böyle logolar yapıyor.
Mesela şu an benim TikTok'ta videolarınız keşfete
Her gün yeni video. Kara. Lan şu şarkıdan vazgeç. Roll Style. Hadi bitsin hemen. Kaan çok telifli şarkılar kullanmış. Ama telif verseler ne olacak lan? Para kazanmıyorum ki videodan. Oğlum keşfettesin. Aldım ben verdim. Proyum pro. Evet ben bu videoyu biliyorum. Ama normal yani. Klasik kolay. Nisa'yı kesince zaten iş bitiyordu. Hadi bakın kesti. İşi bitirdi. Kolaydı yani. Kardeşimin videoları çok az olduğu için ona iki dakika bakacağım. Arkadaşlar şakamı sardım. Büyük troll. Çok büyük troll aha. Heh, Kaan'ın yüzü.
Kararır gece gözlerim aman, döndüm o yolları yana yana. Yalanın biri.
<laughs>
Hareket edersen annen ölür.
Barbar soy.
Hareket edersen baban ölür.
Bunu nasıl yaptın Kaan? Yoruma yaz lan. Yorum.
Hareket
Durduruyorum. Arkadaşlar Arda'nın yirmi dört tane videosu var. O yüzden altı videosuna bakacağım ha sadece.
Hadi bakalım, şu anda cennetteyim, elimde avokado.
Ama full izleyeceğim. Bunu ben çektim.
Şu anda cennetteyim, elimde.
Arkadaşlar beni takip edebilir misiniz?
Kardeşimin ifşası çekti.
Lütfen.
Arkadaşlar. Bakın şimdi size ne göstereyim.
Bir falan yazmış.
Bakın çok tatlı. Bakın. Ve bu çok tatlı. Arkadaşlar.
Horus boyu durduracağım ben. Dur. Ben durdurana kadar kapatıyorum arkadaşlar. Yaptım. <laughs> Neyse. Diğer taraf, diğer videolar geçeyim. Arkadaşlar. Arkadaşlar şanslı turumu biraz ilerlettim. Cinin eli takip edin beni. Telif yiyeceğiz, durdurayım. Tamam. Durdurdum, telif yiyeceğiz belki. Yendik. Tamam. Ben de bu videodan çekmeyeyim, bu sesten çekmeyeyim. Bu arada ben bunu Kaan'ı yendim. Kaan'ın logosu da şurada El Primo'lu var diye oydu. Bu arada elli elli diyorlar ya. Ben onu yenmiştim. on altıya bir gibi, on altı, on altıya altı gibi bir şeydi. Adamlar sonradan yaptı. Bana ne, saymam. Böyle. Ems Kut. Aha. Biri de şans yazmış bak. Bence noob. Look normal. üç F sol. Bunu yirmi iki elli altı oyunlarını da çektik. Bir tane de Mete'nin ifşasını çıkaracağım şimdi arkadaşlar. Çıkarıyorum hatta. Şu video var ya, kuzenim Mete'nin. İlk beğeni ilk yakıyor. Bak.
Evet arkadaşlar. Hmm, bunu yeni açıkladım. İlk beğenen ve ilk takip eden kişiye beni Brawl Pass alacağım. Ve iki bin taş.
<laughs> bin kırk lira.
Ama hepinizin yapması. Evet
Yani dur, bir kez daha yazayım.
arkadaşlar. Hmm, bunu yeni açıkladım.
Bunu yine açıkladım.
İlk beğenen ve ilk takip eden kişiye beni Brawl Pass alacağım.
Bir takip, takip eden kişiye bu yapacağım.
Ve iki bin taş.
Beşiktaş.
Ama hepinizin yapması.
on dakika olmuş video.
Evet arkadaşlar.
Para kazanmıyorum zaten. İsterseniz kapatayım videoyu. Kapatayım. Bye.